Küçük bir kasabada yaşayan bir aile akşam yemeği hazırlığındayken evlerinin dışında büyük bir patlama olur ve hepsi bayılır. Kendilerine geldiklerinde evlerinin hemen dışında bir cismin düştüğünü fark ederler. Kısa süre içinde nefes almakta zorlanmaya başlar, ardından kan kusarlar. Ailenin tüm fertleri tek tek ölür. Sonraki sahnede Lauren'i görürüz. O, Nobel ödüllü bir egzobiyologtur. Evrende başka gezegenlerde yaşam üzerine birçok kitap yazmıştır. Ancak bu görüşleri nedeniyle NASA tarafından sıkça eleştirilmiştir. Lauren, alkolizm ve depresyonla mücadele eden biridir. Lauren, küçük kasabadaki patlamayı haberlerden öğrenir. Kasabanın tüm nüfusunun havadaki zehirli bir gaz yüzünden öldüğü açıklanır. Kısa süre sonra askerler gelir ve Lauren'e patlamanın gerçekleştiği kasabaya gitmesinin istendiğini söylerler. Lauren gitmeyi kabul eder. Olay yerine vardığında Lauren ve diğer bilim insanı David, Albay Emmerich tarafından karşılanır. Emmerich, patlamanın ve havadaki zehirli gazın bir meteor yüzünden meydana geldiğini söyler. Ancak meteorun artık orada olmadığını, toprağın içine çekildiğini ve bunun oldukça garip olduğunu açıklar. İkisinden de bölgeyi inceleyip buldukları her bilgiyi kendisine aktarmalarını ister. Emmerich, Lauren'i çağırmasının sebebini de açıklar. Onun ününü bildiğini ve eğer ortada dünya dışı bir şey varsa bunu ancak Lauren'in ortaya çıkarabileceğini söyler. David ve Lauren meteorun düştüğü bölgeye gider. David hiçbir şey bulamazken Lauren kraterden çıkan küçük kırmızı bir bitki fark eder ve bundan büyülenir. Eve dönen Lauren konuyla ilgili karanlık ağda araştırma yapar. Daha önce Rusya'da da benzer bir olay yaşandığını öğrenir. Bir meteor düşmüş, tüm kasaba zehirli gaz yüzünden ölmüş ve olay yerinde bir tür ağaç büyümeye başlamış. Ancak Ruslar o ağacı yok etmiştir. Bu sırada ölen ailenin babasına otopsi yapmak için iki doktor hazırlanır. Vücudunun ölü biri için oldukça normal göründüğünü ve genelde ölülerde bulunan katılığın olmadığını fark ederler. İlk kesiyi yaptıklarında tuhaf parlak lacivert bir sıvı çıkar. Fakat bu sıvı anında geri çekilir. Aniden adam doğrulup oturur. Doktorlardan biri hemen çıkıp giderken diğeri onunla konuşmayı dener. Adam hiçbir şekilde tepki vermez, başı öne eğik halde tamamen hareketsiz kalır. Doktor nabzını kontrol ettiğinde hiç atmadığını görür. Bedeni buz gibidir. Lauren ve diğer bilim insanları bu duruma şaşkınlıkla bakarken bir anda herkesin cebindeki telefonlar aynı anda çalmaya başlar. Sebebi ise kasabada ölen birçok insanın aynı şekilde yeniden hayata dönmüş olmasıdır. Bu olay medyada büyük yankı uyandırır ve hükümetten farklı alanlardaki önemli kişiler bölgeye gelmeye başlar. Doktorlar yeniden dirilen ölülerden bir tepki alabilmek için onlara ailelerinin ve evlerinin fotoğraflarını gösterir ancak hiçbir sonuç alamazlar.
Bir hükümet yetkilisi kasabada bin üç yüzden fazla kişi öldüğü halde neden sadece kırk dokuz kişinin dirildiğini sorar. Bir bilim insanı yalnızca meteorun düştüğü yere yakın olanların yeniden hayata döndüğünü söyler. Açıklamasına göre zehirli havaya maruz kalmanın yanında meteor parçacıklarını da içlerine çekmişlerdir ve bu parçacıklar şimdi onların iç organlarını değiştirmektedir. Bunun ölülerin bedenlerinde yeni bir yaşam formunun oluşması olduğunu belirtir. O sırada ölü kadınlardan biri hareket eder ve bilim insanı bunun sık sık yaşandığını söyler. Ayrıca tüm dirilenlerin belli bir yöne dönük olduklarını açıklar. Lauren, Emerick ile konuşur ve bunun daha önce Rusya'da da yaşandığını söyler. Ancak araştırmasının internet kaynaklarına dayandığını öğrenen Emerick bunu pek ciddiye almaz. Bu arada Beyaz Saray'da başkana bilgi vermek için bir toplantı düzenlenir. Ortaya çıkan bilgilere göre dirilenlerin kalp atışı, solunumu ve beyin fonksiyonu yoktur. Organ ve dokularının analizlerinde dünyada tanınmayan elementler ve bileşikler bulunur. Dahası ölülerin D N A'sı tamamen yeniden dizilmiş ve bambaşka bir şeye dönüşmeye başlamıştır. Yani en temel seviyede yeni bir yaşam formuna dönüşmektedirler. Bilim insanları bu yeni D N A'nın uzaylı bir canlıya ait olduğuna inanmaktadır. Ordudan bir general ölülerin yakılması gerektiğini söyler. Ancak Lauren, Rusların benzer bir olayı gizlediği yönündeki teorisini yeniden dile getirir. Kimse ona inanmaz. Yine de başkan ölülerin hemen yakılmasına izin vermez ve bilim insanlarına daha fazla araştırma yapmalarını söyler. Lauren içki alır ve arabasında sarhoş olur. Babasının onu gizli bir yere götürdüğü ve annesine bile söylememesini tembihlediği bir anısını hatırlar. Bu durum ona şüpheli gelir. Ardından bir antidepresan alır. Dirilenlerden bir tepki alabilmek için çabalar devam eder. Ama yine sonuç çıkmaz. Lauren bu durumdan çok rahatsız olur. Umutsuzca bir yanıt beklemektedir. Sonunda ölülerin tutulduğu odaya gider ve küçük bir kızla konuşur. Ona çocukken en sevdiği kitabı verir. Lauren annesini on yaşındayken kaybettiğini ve hiç ağlamadığını söyler. Bunun normal olmadığını da ekler. Lauren'in telefonu çalar ve çıkarıp bakar. Ekranındaki duvar kağıdı, meteorun düştüğü yerde çıkan kırmızı bitkinin fotoğrafıdır. Birden küçük kız Lauren'in kolunu tutar. Lauren hemen Emeric'i arar ve kıza bitkinin fotoğrafını gösterdiğinde tepki verdiğini söyler. Emerick, Lauren'in bu bitkiden daha önce hiç bahsetmemesine sinirlenir. Bu sırada David, tüm dirilen ölülerin meteorun düştüğü ve bitkinin çıktığı yöne doğru döndüklerini fark eder. Bunu Müslümanların kutsal saydıkları Mekke'ye dönüp namaz kılmalarına benzetir. Ardından haberler çıkar. Düşen meteorun olduğu yerde devasa, ağaç benzeri bir yapı büyümüştür ve sadece iki günde bu hale gelmiştir. Ağaç çevresindeki atmosferi değiştirip insanlar için zehirli hale getirmektedir. Lauren, Emeric'i ikna eder ve dirilenlerden birini ağacın yanına götürmeyi teklif eder. Çünkü orada mutlaka bir tepki vereceklerine emindir. Bir adamı ağacın önüne bırakırlar. Önce hiçbir şey olmaz. Ancak birden nefes alır ve gözlerini açar. Gözlerinin rengi değişmiştir.
Ayağa kalkar, sanki ilk kez görüyormuş gibi kendi bedenini inceler. Burada kalması gerektiğini, çünkü normal dünya atmosferinde hayatta kalamayacağını söyler. O artık bir uzaylıdır. Lauren bir basın toplantısı düzenler ve tıpkı dünyadaki bitkilerin insanlar için oksijen üretmesi gibi bu ağacın da uzaylı ırk için hayat verici olduğunu açıklar. Gazeteciler uzaylıların dünyaya nasıl geldiklerini sorar. Lauren, güneş sistemlerinin yakınında solucan delikleri olduğuna dair raporlar bulunduğunu söyler. Lauren eve döndüğünde terapistinden bir mesaj alır. Terapisti, Lauren'in kendisini uçarak gördüğü rüyaları konuşmak istediğini belirtir. Tam o sırada Lauren'in babası gelir. İkisi arasında oldukça soğuk bir hava vardır. Lauren özellikle mesafeli durur. Babası çocukken Lauren'in doğum günü hediyesi olarak bir bilim laboratuvarı istediğini, kendisinin de eski bir kulübeyi ona verdiğini hatırlatır. Annesinin ise Lauren'in bilime, uzaya ve icatlara olan bu takıntısından endişelendiğini söyler. Babası ona yaklaşmaya çalışır. Fakat Lauren karşılık vermez. Babası gider. Ardından Lauren askeriye tarafından çağrılır çünkü uzaylı sadece onunla konuşmak istemektedir. Lauren uzaylının yanına oturur ve neden geldiklerini sorar. Uzaylı kendi gezegenlerinin artık türleri için yaşanmaz hale geldiğini ve bu yüzden yeni bir gezegen aramak zorunda kaldıklarını açıklar. Dünyanın koordinatlarını ise kendisini Supernova doksan dört olarak tanıtan bir insandan aldıklarını söyler. Bu kişi onlarla iletişime geçmiş ve dünya ile insanlar hakkında her şeyi anlatmıştır. Uzaylı, insanların güçlü ve zayıf yönleri dahil her şeyi bildiğini söyler. Tam o sırada David ağacın örneğini almak için yaklaşır, bu da uzaylının öfkelenmesine neden olur. Uzaylı, Lauren'den bunu durdurmalarını ister ama Lauren böyle bir şey yapamayacağını, ordunun yakında ağacı yok edeceğini söyler. Uzaylı türünün düşmanca olduğunu ve insanlarla savaşacaklarını söyler. Ayrıca onların sahip olmadığı bazı güçlere sahip olduklarını belirtir. Ardından David'in zihnini kontrol etmeye başlar. David'e koruyucu kıyafetini çıkarttırır ve diğer askerlerin maskelerini de çıkarmasını sağlar. Bazı askerler uzaylıya ateş etmek için gelir ama uzaylı onların zihinlerine delici, kulakları parçalayan bir ses gönderir. Bu ses onları çıldırtır. Askerler birbirlerini ve kendilerini öldürmeye başlar. Sonrasında ordu hem ağaca hem de uzaylıya saldırılar düzenler ama hepsi başarısız olur. Çünkü ağacın etrafında bir tür koruyucu kalkan vardır. Dünyanın dört bir yanından garip raporlar gelmeye başlar. İnsanlar sesler duyduklarını, bu seslerin gökyüzünden, ormandan ya da yerin altından geldiğini söyler. Tüm dünyada yer altından titreşimler hissedilir. Garip gaz bulutları ortaya çıkarak binlerce insanı öldürür ve bitkiler çürümeye başlar. Lauren çantasını hazırlar ve meteorun düştüğü kasabaya doğru yola çıkar.
Önce çocukluk evine uğrar. Babası yatağın üstünde tek başına oturmaktadır. Onu görmezden gelir ve sadece kulübedeki laboratuvarına uğrar. Ancak kapı kilitlidir. Dünyanın sonu gelmesine rağmen içinde tuhaf bir özgürlük hissi oluştuğunu düşünür. Lauren ağacın yanına vardığında onun artık farklı göründüğünü fark eder. Uzaylı bunun bir süreç olduğunu söyler. Lauren yerin altından titreşimler hisseder ve garip sesler duyar. Uzaylı bunun yaşamın büyümesi olduğunu açıklar. Sonrasında tüm bunları mümkün kılan kişinin Lauren olduğunu söyler. Onun bir olayın parçası olduğunu ama bunu hatırlamadığını belirtir. Uzaylı Lauren'in elini tutar ve anıları canlanmaya başlar. Küçük Lauren, babasının kimseye söylememesini tembihlediği gizli bir yere götürülür. Burada Lauren'in babasının aslında bir senatör olduğu ve elli birinci bölgede dünya dışı yaşamla ilgili gizli projelerde çalıştığı ortaya çıkar. Lauren'in anılarında babası bir uzaylının yakalanıp öldürüldüğü haberi için çağrılır. Babası ona dışarıda kalmasını söyler ama Lauren gizlice peşinden gider. Babasına bu uzaylının son derece zeki olduğu ve bir şey ekmeye çalıştığı bilgisi verilir. Ayrıca uzaylının uçabilme yeteneği olduğu da ortaya çıkar. Lauren, uzaylının bedeninin tutulduğu odaya girer ve kapsülüne dokunur. Uzaylı elini kaldırır ve bilinç transferi gerçekleşir. Uzaylının bilinci Lauren'e geçer. Eve döndüğünde Lauren, olağanüstü bir bilimsel zekaya sahip gibi görünür. Okuldaki öğretmenlerine kendisinin aslında eve dönmeye çalışan bir uzaylı olduğunu söyler. Yalnızlaşır, saatlerce kulübedeki laboratuvarına kapanıp icatlar yapar. Yüksek teknolojiye sahip bir radyo üretir ve takviminden aldığı Supernova doksan dört adını kullanarak uzaya mesajlar gönderir. Annesi onun radyo üzerinden insanlarla konuştuğunu görünce kulübeye girmesini yasaklar. Bu da Lauren'i öfkelendirir. Lauren her yere kanatlar çizer ve annesi ona kızar. Lauren annesine acı verici bir şekilde öleceğini söyler. Lauren annesini öldürür. Bir doktor, Lauren'in babasına kızının sadece yarı insan olduğunu, D N A'sının bir kısmının bilinmeyen başka bir türe ait olduğunu açıklar. Bu yüzden Lauren hayatı boyunca uzaya bakmış, başka gezegenlerde yaşam aramıştır. Günümüzde uzaylı, Lauren'in kaskını çıkarır. Lauren zehirli havayı soluyabildiğini fark eder. Gerçek kimliğini ve yaşadığı zihinsel acının sebebini anlayınca ağlar. Babası da gerçeği bildiği için gözyaşlarına boğulur. Sonraki sahnelerde dünyanın dört bir yanında yumurta biçiminde garip cisimler belirir. Bunların kökleriyle bütün dünyaya yayılan ana ağaca bağlı oldukları ortaya çıkar. Yumurtalar duman salarak atmosferi insanlar için yok eder ve onu uzaylılara uygun hale getirir. Dünya tamamen dönüşür. İnsanlar topluca ölür ve sonunda Lauren kanatlarını çıkarır.